Burası Ankara Akyurt ilçesi Ahmet Adil Mahallesi. Burada çok güzel bir satılık portföyümüz mevcut. Portföyümüz bir hayvan çiftliği. İlk etapta kaz çiftliği olarak işletilmiş ama büyükbaş hayvan çiftliği yapmaya da müsait. Avrupa Birliği onaylı olup tüm sistemler çalışır durumda. Doğada güzel bir yaşam istiyorsak, şehrin kalabalığından, gürültüsünden bunaldıysak, sağlıklı bir yaşam içerisinde daha güzel para kazanmak istiyorsak çiftlik yaşamında hayvancılık yapabiliriz. Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz.